Arkadaşlar hepinize merhaba. Havalar soğudu, bereleri taktık. Bu demek oluyor ki kış lastiği videosu yolda. Bugün Yılmaz Otomotiv'e geldik. Tuzla'da Continental bayisi Puma'mıza kışlık lastiklerimizi takacağız. Takacağım lastiği yani T S sekiz yüz yetmişleri daha önce de kullandım. Bence kullanabileceğiniz en iyi kış lastiklerinden bir tanesi. Bugün hem lastikleri anlatacağım hem beraberce bir takacağız. Ondan sonra bir yol videosu da, bir karda videom da mutlaka olacak. İstiyorsanız şöyle lastiklerin yanına da gidelim. Lastikleri anlatayım size. Yani Tuzla'nın iklimi de hakikaten Kozyatağı'na, Erenköy'e göre bir iki derece oynuyor. Hakikaten soğuk. Kış lastiğinin de zaten amacı yedi derecenin altına indiği zaman kış lastiği kullanmanız gerekiyor. Neden kış lastiği kullanmanız gerekiyor? Bir kere hamur. Kış lastiğinin hamuru soğuk havalarda zeminle daha iyi temas edebiliyor. Daha yumuşak. Yaz lastiğine göre yaz lastiği sertleşiyor. Yani şöyle bir şey düşünün. Yol pütürlü bir yüzey. Eğer o pütürlü yüzeye ne kadar yumuşak hamurlu bir lastik temas ederse o pütürlere o kadar iyi tutunabilir. İşte kış lastiği de kışın onu sağlıyor aslında. Tabii bunun yanı sıra desen yapısı, sırt yapısı ona göre uygun. Kar üstünde, buz üstünde yaz lastiğiyle kış lastiğini kıyaslamaya bile gerek yok. Yani aradaki farklar geceyle gündüz gibi. Özellikle bu lastiğin üzerinde kılcal yarıklar oluyor. Buna sipes deniyor. Bu kılcal kanalların kış lastiğinin en büyük faydalarından biri de buz üzerinde giderken taban ile buz arasındaki su tabakasını bertaraf ederek size çekiş sağlıyor. Buz üzerindeki en büyük etken bu. Yani yaz lastiğiyle buz üzerinde zaten anlatmaya bile gerek yok. Kıyasladığınız zaman fren mesafelerini yaz lastiğiyle kış lastiği kar üzerinde otuz bir metreye kadar kış lastiğiyle daha kısa mesafede durabiliyorsunuz. Çok büyük farklar. Kış lastiğini bu arada dört lastiği de takmanız gerekiyor arkadaşlar. Sadece çekişin olduğu lastiğe değil, dördüne de mutlaka kış lastiğini takmanız gerekiyor. Optimum tutuş ve kontrol için. Bir kış lastiğinin kış lastiğini olduğunu en kolay nasıl anlarız? Deseninden tabii ki anlarız ama şurada üç tepeli dağ simgesi var. Bu bir kış lastiği olduğu anlamına geliyor. Three Peak Mountain Snowflake. Üç tepeli kar tanesi. Bu arada benim takacağım lastik T S sekiz yüz yetmiş P modeli. P biraz daha performans odaklı. Büyük ebatlarda da, daha geniş ebatlarda performans otomobillerde de kullanabiliyorsunuz. Etiket değerimiz B. Yağmurlu havalarda oldukça iyi bir değer. Bunun haricinde bir kış lastiğinin olmazsa olmazı M artı S, yani mat snow anlamına geliyor. Yani hafif çamurlu zeminde de bu lastiklerle ilerleyebiliyorsunuz rahatlıkla. İyi bir çekiş sağlıyor size. Kış lastiğinde neden Continental gibi bir premium marka tercih edilmeli? Çünkü ben de bir sürü test merkezine gittim. Continental'in de bir test merkezi var. Gerçekten çok büyük Ar-Ge yapıyorlar. Bu lastikler piyasaya çıkmadan yirmi beş milyon kilometre test ediliyor. Çok fazla mühendis çalışıyor ve bu lastikleri ömrü boyunca optimum tutuşu sergileyecek şekilde dizayn ediyorlar. Hamurunu ona göre seçiyorlar. Ve Continental bu lastikte Cool Chili hamurunu kullanıyor. Biliyorsunuz Yellow Chili var, Black Chili var. Sport Contact yedide Black Chili kullanılıyordu. Cool Chili hamurunun karlı buzlu zeminlerde optimum tutuş sağlayacağını size taahhüt ediyorlar. Kış lastikleri sadece kar kaplı yollarda değil, soğuk iklimlerde de bence tercih edilmeli ve en güvenli şekilde yolculuğunuzda soğuk iklimlerde kış lastiğiyle yapabilirsiniz. Buradaki bahsettiğim kılcal desen yolla etkileşiminizi optimum derecede sağlıyor ve tutuş sağlıyor. Hem ıslak zeminde hem de soğuk koşullarda asfalt zeminle. Çünkü hamuru itibariyle yolla çok daha iyi temas ediyor soğuk havalarda. Yazlık bir lastik yedi derecenin altındaki havalarda hamuru itibariyle daha sertleşiyor ve aslında tutunma biraz daha az oluyor bir kış lastiğine göre. O yüzden burada kar yağmıyor, kış lastiğine gerek yok demeyin. yedi derecenin altında soğuk iklimlerde kış lastiği çok daha güvenli. Kar üstünde de karın kristal yapısını kullanarak aslında kılcal kanallar karı tutuyor ve kar karı tutarak orada bir çekiş sağlıyorlar ve rahatlıkla ilerliyorsunuz. Ne kadar çok kılcal kanal o kadar iyi çekiş anlamına geliyor. Bu konuda da T S sekiz yüz yetmiş P çok çok başarılı. Yol videosunda da göreceksiniz. Benim de daha önce çok tecrübe ettiğim bir lastik. Çok da sevdiğim bir lastik. İstiyorsanız lastiklerimizi takalım, yola çıkalım.
Evet, lastiklerimizi taktık. Bu sırt blokları ve kılcal damarlar birbirleriyle etkileşim halinde çalışıyorlar. Soğuk iklimlerde bize optimum çekişi sağlıyorlar. Geniş taban, iyi bir fren mesafesi, ıslak zeminlerde iyi bir frenleme sağlıyor. Zorlu yüzeylerde, yani sıkıştırılmış buz gibi zeminlerde ana etmen lastiğin hamurudur. Yumuşak yüzeylerde ise, yani kar yüzeyinde sırt blokları ve kılcal kanallar en büyük etkenimiz. Bu videomuzdan böyleydi arkadaşlar. Yılmaz Otomotiv'e de çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendiler. Sorunsuzca lastiklerimizi taktık. Bu videoda detaylarıyla neden kış lastiği kullanmamız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Sorularınız varsa da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.